Aa, Taci sen şimdi koltukta mı yatıyorsun? Bana böyle geldi. Cem bir şey diyeceğim. Ya ne diyeceksin ne? Şu sayıları kafaya kaldır. Yoksa koltukta oldukları görünce kalkınca ben onları yerim. Tamam. Ama kafaya de kurulunca yiyebilirim yani. Tamam ama kayıtsız ye, tamam mı? Tamam. Betüş, Taci sihirli kayıtında değil, normal kayıttan sayıları yiyecekmiş.
Yemesin.
Tamam Betüş. Duydun mu? Yemeyecek demişti. Ama ben yiyeceğim. Yemeyeceksin. Ya bak ben yiyeceğim diyorum, sen ne diyorsun? Ya işte yemeyeceksin ya, Allah Allah. Sonra sayılarda yani okulda şöyle 30. Ya 30 olduysa ben sayılardan birini yerim. Hem de annemin sayısı, seninkini değil. Bakalım hangi sayıyı yiyeceksin. Bak mesela şurada 3 var, onu yiyebilirsin. Tamam. Çünkü o nasıl olsa annemin sayısı. Ya o yüzden onu yemeyeceksin. Hayır yiyeceğim. Yemeyeceksin. Yiyeceğim. Of ya. İyi tamam yersen ye. Sonra sayıları gördüğün zaman ben seni kovalamayayım. Kovalayacaksın çünkü yapacak bir şey yok. Of. Ben şu anda sayıları gördün mü? Gördüm. Of, nasıl olsa sayıları gören sensin değil mi? Evet. Şu anda mesela sayıları yine gördüm. Acaba yiyebilecek miyim? Evet bakalım yiyebilecek misin? Bir dakika. Ben sana ne vereceğimi biliyorum. Ne vereceksin? Al bu topu ye. Nasıl olsa o top senin. Hayır istemiyorum şu anda, ben uyumak istiyorum. Yani gözleri kapalı mı olmak üzere şu anda? Birazdan öyle olacak. İyi tamam. Vazgeçtim çünkü sayıları yiyemeyeceksin. Niye? Çünkü sen sayıları görmüşsün, yiyemeyeceksin. Yediysen ben seni kovalarım, sen de bitersin. Ya ben yemek istiyorum ya. Hayır yemeyeceksin. Allah! Sen nasıl yaptın bunu? Ya ben sayıları yiyeceğim demiştim. Bu topu alacağım. İyi alırsan al. Ben bu topları dışarı atacağım. Böylece sen yiyemeyeceksin. Of! Sakın küvete atma. Atarım. Sen onları küvetten alamazsın ama. Ya ne yaptın? Şu anda solundan çıkamazsın. Of. Şu anda sen sayıları yiyemezsin diyorum. Şimdi topları yedin. Az kalsın topu yiyordun zaten. Evet ama bu top benim. Madem o top senin, o zaman Seni ben hırlatacağım.
Kemal giyiniyorum. Buraya gelme videoyla.
Ya hırlatma beni sakın.
Duyuyor musun beni?
Ben seni gibi kovalarım ki.
Kemal giyiniyorum. Buraya videoyla gelme.
Sonunda görürsün. Ya ben onu bir şeye kovalayacağım. Çünkü o bir tane topu yemek üzereydi.
Ben giyiniyorum ama.
Ya bir tane kovalama. Kovalarım. Çünkü sen rahat durmuyorsun. Ya.
Oğlum.
Ay. Bıktım artık. Seni tableti kovalamadan. O toplar benim diyorum. Hayır senin değil. Betül sen de kızma bana. Hırlarım ha.
Kemal giyiniyorum.
Bir daha gözüme gözükme. Ay. Of ne kadar gördü ya. Ya. O geri mi beni üzdü yoksa? Neyse ben bari kendi kendime konuşayım. Nasıl olsa ben 11 yaşıma geldim, daha ağlamak istemiyorum yani. Taci'ye kızmak. Nasıl olsa ben abiyim ya. Taci beni daha da üzerse, beni daha da sırırsa valla ben ağlarım. Nasıl olsa ben artık Taci yarım saniye sonra affedeceğim. Bir bekleyeyim biraz. Oh be, sonunda yarım saniye geçti. Artık Taci'yi affedebilirim. Ben Taci'yi affetmeye geldim.
Birazdan çıkıyoruz. Çişin varsa bir.
Al. Taci, ben bugün seni çok kızdırdım. Neyi kızdırdın ki? Çünkü sen hırlamıştın. O yüzden ben seni geri affedeceğim. Yeter artık ya, bir daha affetmek zorunda değilsin. Nasıl sen bana tablette vurdun? Niyeymiş o? Çünkü ağlaman bitince affedersin. Ya beni ağlatma sakın. Ağlayacaksın. Ya sen Taci, sen beni herhalde kalbimi mi kırdın? Yoksa beni ağlattın mı? <laughs> Ne yapacağım ben şimdi? Taci beni artık ağlattı. Ben bittim artık. <laughs> Neyse biraz daha sakinleşelim. <laughs> Sonunda sanırım ağlamam bitiyor. <laughs> Ne?
Bitti mi kaydın?
Bitti, daha bir dakika kaldı. Şu anda ben ağlamam bitti mi Cem? Ağlamam mı? Bitti sayılır. O zaman ben sizi affedebilirim. Teşekkür ederim. Sen bana sarıl ki ben seni affedeyim. Bu canım. Yok sen bana sarılma. Sonra sen de öyle olursun. İyi sarılmazsa sarılma. Sonsuza kadar bunu taşı. Oh, sonunda Ruby Taci'ni affetti. Oh be şükür özgürlük. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haber alabilirsiniz. Pembe rüyalar, beyaz düşler, gerçek aile bizimle. Peri anne baba ve insanlar iyiliğin içinde.